Burası Asya Sinik Yemek Okulu. Bizim atasporumuz yemek yapmak. Ben de fena değilim ha yemek işinde. Bak Tay mutfağını kaptım yani. Hepsini birbirine katıp blenderda çeksek olmuyor mu? <laughs> Göz yakan soğanı bana verdi. Göz yakmayanı kendi aldı bu arada. Aa bak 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 bakın en ilginç yere geldik. Tatlıya tuz atıyoruz. Mor bir renk oldu. Aradaki farkı görebiliyorsunuz. Lacivert, bu biraz daha mor. Bu tarifleri gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Chiang Mai'dan 40 kilometre uzaklıkta bir yere geldik. Burası Asya Sinik Yemek Okulu. İlk aperatifimizle başlıyoruz. Yapabildik mi?
Yes, perfect.
Evet.
And everything inside.
Gayet güzel. Her şeyden biraz biraz koyuyoruz önce.
And on top,
Bir tane fıstık, ben iki tane atacağım fıstık. Birazcık Hindistan cevizi, küçük bir tane soğan, zencefil, bir de limon. Ha, şurup dökmedik, şurup. 1, 2, 3, şokli.
2, 3, โชคดี
Farklı. Tane tane yemesi zor ama böyle birleştirince güzel.
Tay yemeklerinde bizim tuzlu, şekerli olarak böyle her farklı lezzetten barındırıyor Tay yemekleri. Burada bunun geniş bir örneği.
Zaten bütün tadı veren bu.
Şimdi biz pad thai yapacağız. Bunun için önce pilavımızı hazırlayacağız.
Bu soğanla sarımsak karışımı bir şey, bir bitki.
Bu tofu.
Fasulyeden yapılmış.
Turmeric ve zencefilden bu rengi sağlıyorlarmış.
Biraz peynir gibi duruyor şu anda.
Just for colorful. Tamarind sauce.
O tamarin sosu, palmiye şekeri,
Tamarin sosunun içerisine palm şekeri koyduk.
siyah soya. Hissettiğiniz kadar koyun.
Bu sadece renk vermek için. Değişik bir renk aldı. Pestil gibi oldu bizim ya.
Şimdi tofu ile birlikte bu otlarımızı hazırlayacağız.
Ve şimdi sırada sarımsak var. Bu arada burada sarımsak çok tüketiliyor. Türkiye'nin en iyi aşçı yetişen illerinden Boluluyum ben. Hiç kusura bakmayın diğer Antepliler, Diyarbakırlılar, Adanalılar. Yani Bolu deyince aşçı memleketi. Ondan dolayı ufak da bir havamız olsun. Bizim atasporumuz yemek yapmak. Eğer bunun karşılığını söylemek isteyen varsa yorumlara yazsın.
Bunları hazırladık. Sineklerden korunması için şöyle üzerine bu plastikleri kapatıyoruz ve diğer aşamaya geçiyoruz.
Tom yum çorbası yapacağız. Biz bunları normalde yemiyoruz, sadece tat için.
Bir tane kırmızı, bir tane de yeşil. Kırmızılar daha acı. Çorbanın bütün malzemelerini hazırladık şu anda. Şöyle bunu da kapatalım. İçeriye sinek girmesin. Evet, şimdi diğer etaba geçtik.
Şimdi köri macunu yapacağız.
Köri macunu. Her yemekte çıkıyor. Pazarda görmüştük. Bak bu arada da beni test ediyor, öğrendim öğrenmedim diye. Bileydik biraz daha dikkatli olurduk. Burası aynı zamanda okul, öğretiyor. Bu da buranın yerli zencefili. Evet, bismillah başlıyorum. Artık biraz iş yapalım. Ben tana kadar ince doğrayamadım ama <laughs> göz yakan soğanı bana verdi. Göz yakmayanı kendi aldı bu arada. Dikkatimden kaçmadı bak. Taylandlılar böyle el işlerine, el sanatlarına çok meraklılar. Zaten her gittiğimiz yerde ince işler yapıyorlar ve ince işlere de elleri yakışıyor. Yemeği de böyle incelikle yapıyorlar. Şimdi bundan aa, unutmadım.
Lime kabuğu da var.
Lime kabuğu da var. Macun kıvamına gelene kadar ezeceğiz. Şimdi tuzumuzu ekiyoruz.
Tuzu da aslında içindeki sebzeler daha iyi ezilsin diye kattılar.
Bu arada sarımsak döveceği de taştan. Çok güzel.
Gözlerinize dikkat edin diyor.
Niye kapatıyorsunuz? Gözlerinize sıçramasın diye. Çünkü çok acı baharatlar var içerisinde. Şu anda böyle bir kıvama geldi. Bizim çemen gibi oldu ama yeterli değil diyor. Bunu biraz daha döveceksiniz diyor. Biz şu anda 3 kişi bunu yapıyoruz ama kadınlar bunu tek başına yapıyor. İyice bu macun olasıya kadar döveceğiz. Evet, baştan bunu ince ince doğratmalarının sebebi bu. Köri sosumuz hazır. Bu haşlanmış noodle, kaynamış noodle.
Evet.
Bu da kızartılmış noodle. Bu da bizim biraz önce yaptığımız o leziz köri sosu.
Mango ve yapışkan pirinç yapacağız.
Yani bu bir çeşit tatlı. Sokak lezzetlerinde görmüştük.
Önce renklendirme yapacağız.
Bunu bahçede görmüştük. Bak burada da var. Hala duruyor. Sadece renklendirmek için hepsini döküyoruz. Başka yerlerde kuru çiçekle yapıyorlar bunu. Burada bahçeden biz topladığımız için şimdi taze taze bu çiçekleri kullandık.
Rengi lacivertti. Yavaş yavaş mora dönüyor limonu sıkınca. Lacivert, bu biraz daha mor. Normalde limonu bize renginin değiştiğini göstermek için kullandı ama biz yemeğimizde onu kullanmayacağız. Bu Hindistan cevizi sütü. Şu an bu pirinç önceden haşlanmış, hazır hale getirilmiş. Tuz yok, yağ yok, buharda haşlanmış. Bir kaşık yeter, bu çok şekerli oluyor. Hindistan cevizi sütüyle palmiye şekerini karıştırıyoruz. Bunu süte yedireceğiz yavaş yavaş, kısık ateşte. Bu arada ilk defa böyle bu tür bir yemek yapıyorum. Bayağı bir yemek yaptım ama Tayland mutfağı gerçekten farklıymış. Aa bak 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 bakın en ilginç yere geldik. Tatlıya tuz atıyoruz. Evet, çok az bir tuz koyuyoruz. Koyduk tuzumuzu. Ben biraz tuzu fazla kaçırmışım. Şöyle öncesinden bir denememiz gerekiyor diyor. Sanki biraz tuzu fazla. Tekrar biraz daha palmiye şekeri ekledik. Biraz benim elimin ayarı fazla herhalde. Hanım da söylüyor sen çok fazla abartıyorsun diye. Kalabalığa yemek yaptığım için fazla fazla atmaya alışmışım. Bunu koku versin diye içerisine atıyoruz. Biraz sonra onu alacağız. Onu yemeyeceğiz. Geldik şimdi en önemli yere. Şu an halen tabağımız sıcak. Lapa pirincimizi içerisine koyacağız ve yapışkanlı pirinçli bir tatlı haline gelecek bu. O yüzden sticky rice diyorlar. Şöyle hepsini birden atıyorum. Ben pirinçle tatlı ne alaka demiştim ama daha sonra aklıma geldi. Biz de sütlaç yapıyoruz pirinçle. Birbirine yakışıyor. Bizimkisi normal inek sütü. Bunlarınkisi ise Hindistan cevizi sütü. Şimdi bunu renklendireceğiz. Evet. Bir yandan karıştırırken bir yandan da boyasını ekliyoruz. Yalnız ateşimizi bu aşamada iyice kıstık. Dibi tutmasın diye. Pazarda görmüştük değişik değişik renklerini bunun. Bunun pembesini de ejder meyvesinden yapıyorlarmış. Ocağımızı kapatabiliriz. Tatlımızı yaptık, soğumaya bıraktık. Şimdi şurup yapacağız.
Elinde şu an buğday unu var.
Buğday unu.
Evet, Hindistan cevizi sütünü burada kullanacağız. Önce su eklememiz gerekiyor unumuza diyor. Hindistan cevizi sütünü daha yapışkan hale getirmek için un kullanıyoruz.
Evet, ateşimizi orta şekilde açıyoruz. Birazdan baloncuklar çıkınca indireceğiz.
Burada hazırladığımız şurubun tatlı değil, tam tersine tuzlu olması gerekiyormuş.
Şimdi bunu aynı şekilde, sistem aynı. Yedireceğiz. Evet, bunda tuzu ne kadar koyayım? Fazla koymayayım bak. Evet, şöyle.
Şimdi tadına bakacağız. Ha, tadına bakın derken ben bir kaşık yiyorum. Ben de diyorum yemek yaparken ben niye doyuyorum? Çok az. Yeterli ama biraz tuzlu oldu sanki. Tana yavaş yavaş onu koyacak. Ben de karıştıracağım. Yani bunu bal gibi olana kadar karıştıracağız. Buraya kadar beğenenler yorumlarınızı YouTube'da ve diğer sosyal medya mecralarında bekliyorum. Bu tür programlar isterseniz lütfen yazın. Biz de ona göre sizlere daha güzel görüntülerle daha güzel yemekler, tatlılar yapalım. Evet, bu aşamada şöyle bir göstereyim. Kıvama geldi yavaş yavaş. Bizde kullanılan defne yaprağı gibi burada da bunu atacağız. Hop. Tabii onu yemiyoruz. Böyle puding gibi oldu bu ya. Ya bu arada ben de fena değilim ha yemek işinde. Bak Tay mutfağını kaptım yani. Ben kendi tarifimi izleyerek <laughs> buradan bir yemek yapayım. Eğer siz de bu tarifle bu tür tatlılar, bu tür yemekler yaparsanız lütfen bu tarifle yaptığınızı yorumlarda belirtin. Evet, bu da bitti.
Yes, perfect.
Şimdi çorba yapacağız arkadaşlar.
Your soup ingredient.
Buranın meşhur çorbası tom yum. Biz yedik, etlisini yedik. Çok da güzeldi. Acılısı daha bir harika oluyor. 2 çay kaşığı balık suyu koyacağız. Bu şeker yine çıktı karşımıza. Şekerden yarım kaşık. Önceden hazırlanan tavuk suyunu buraya getirdi. Bunu normal suyla da yapabiliyorsunuz. Şimdi suyumuz kaynadı. Hemen üzerine önce katı olanları atıyoruz. Zencefilimizi, acı biberimizi ve yaprakları. Bu biraz kaynasın. Evet, hafif hafif gözlerim <laughs> yakmaya başladı. Şimdi de karidesleri atıyoruz. Diğer kalan malzemelerimizi, hazırladıklarımızın hepsini içerisine atıyoruz. Bu biraz zaman alıyor, kaynaması gerekiyor. Balık sosunu şimdi atacağız. 2 kahve kaşığı demişti. Balık sosunun önemini size anlatacağım. Balık sosu normalde burada tuz olarak kullanılıyor. Normal tuz katmıyorlar. Balık sosu koyuyorlar. Eğer tuzlu istiyorsanız biraz daha fazla balık sosu katmanız gerekiyor. Şimdi buna şeker katacağız. Çok az. Burada kullandıkları şili sosu diyorlar. Aslında bizim biber salçası gibi bir şey. Bu hem aynı zamanda renklendiriyor, aynı zamanda tatlandırıyor. Böyle iyice karıştırdıktan sonra ateşin altını açacağız. Şimdi sebzelerin pişmesini bekleyeceğiz. Yemeğimiz pişti. Kapattık. Özel bir sıkma şekli varmış. Etrafa sıçramasın diye. Bu şekilde. Bak bunu ben ilk defa görüyorum. Çok da hoş oldu hakikaten ya.
Evet, bu sadece dekor için az bir şey atacağız şöyle. Evet, çorbamız hazır. Bu çorbada tavuk suyu var. Tavuk suyu olduğu için ben hanımefendiye tattıracağım. Benim için bir tadabilir misiniz?
Wow, so good.
Oo. Tom yum çorbamız testten geçti. Şu an kavsoy için köri sosu hazırlıyoruz. Birçoğunu önceden hazırladık. 2 kaşık Hindistan cevizi sütü koyuyoruz. Biraz önce hazırlamış olduğumuz acılı köri sosunu koyacağız ama isteğe bağlı, ne kadar acı istiyorsanız o kadar acı koyalım. Şöyle yine de biz tedbir elden bırakmayalım. Kendi hazırladığımız sosu koyuyoruz. Birçok aşamalı yemek şimdi birleşti. Oo, koku güzel bu arada. Şimdi tavuğu koyuyoruz. Şimdi bu sosla beraber tavuk pişesiye kadar pişireceğiz. Tavuk piştiği zaman gazın altını açacağız. <coughs> Normal diyor. Tay yemeği bu diyor. Böyle insanın baharatları ve acısı genizini yakıyor. Şimdi altını har ateşle açıyoruz. Hepsini birden koyuyoruz. Palm şekerini koyuyoruz. Bu kadar yeterli diyor. Aşağı yukarı şimdiye kadar bu şekeri koymadığımız yemek yok. İçerisine kattığımız ön hazırlamada da bunu kullandık. Tatlılarda da bunu kullandık. Bayağı bir kıvama geldi. 2 küçük çay kaşığı da bundan koyuyoruz. Bir nevi tuz bu. Tuzumuzu da koyduk. Genelde Uzak Doğu'da bu tür wok tavaları kullanıyorlar. Tencere çok daha az kullanılıyor. Böyle özellikle yaptıkları yemeklerde har ateşe direkt eti atıyorlar ve daha suyu inmeden yumuşatıyorlar. Şimdi altını kapatıyoruz bu aşamada. Burada noodle var. Bizim tabirimizle erişte, makarna. Noodle'umuz önceden haşlanmış, hazır zaten. Şimdi hazır olan noodle'umuzun üzerine bunu atıyoruz. Yemeğimiz hazır. Yiyeceğimiz zaman bunu üzerine koyuyoruz. Bu da bildiğiniz noodle'un yağda kızarmış şekli. Soğan ve üzerine lime. Bu yemeğimiz de bitti.
ค่ะ ขอบคุณค่ะ Step we gonna do ลาบ โอเค ลาบ
Kapun kap. Şu anda lap yemeği yapıyoruz diyor. Evet, nanelerin yapraklarından ayırıyoruz. Soğanımızı şimdi doğrayacağız.
Bunun içerisinde yine tavuk suyu var. Ama burada az koydular. Kaynayınca hemen tavukları koyacağız. Tavuklarımızı atıyoruz. Önceden ince ince doğranmış tavuklar. Tavuk suyuyla tavukları aslında haşlıyoruz şu anda biz. Küçük küçük olduğu için çabuk haşlanıyor. Şimdi çok az, yine her yemekte olduğu gibi yine şeker var. Az koyuyorsunuz diyor. 2 çay kaşığı tuz koyuyoruz. Tuz diyorum artık. Balık sosu. Şöyle kavrulmuş pirincimizi de içerisine şöyle atıyoruz. Aa, tavuk kokuyor. <laughs> Bu da acı. Soğanları ve naneleri koyuyoruz. Limonları koymuyoruz. Onu en son sıkacağız. Normalde bizde soğanlar daha önce atılıyor ama burada sonra attık. Çünkü soğanlar genelde uzak doğu yemeklerinde yarı pişmiş oluyor. Suyunu çekene kadar devam edecek bu işlem. Sistem aynı. Gazı kapatınca limon sıkıyoruz. Şimdi sunum zamanı.
That's it for lap.
Lapımız da hazır. Arkadaşlar şimdi pad thai yapacağız. En zor yemeği en sona bırakmış. Çünkü zamanlamasını iyi ayarlamanız lazım. Sarımsağın kokusu gelene kadar karıştıracağız. Şimdi tofumuzu atıyoruz. Karidesimizi atıyoruz. Şimdi burada karidesler pişene kadar bunu devam ettireceğiz. Daha sonra karidesleri ayrı bir yere alacağız pişince. Karidesleri alıyoruz. Noodle'u parçalamamaya dikkat ediyoruz. Diğer pişirdiklerimizi yumurtayı ve diğerlerini yukarıya aldık. Burada hafiften şöyle kaynatırız. İşte burada wok tavasının özelliği ortaya çıkıyor.
Şimdi yumurtayı şu kenara alacağız. Onu parçalayacağız yavaş yavaş, küçük küçük. Şimdi kalan sebzelerimizi de ekleyeceğiz. Sebzeyi en sona bırakıyorlar çünkü sebze önce atılırsa yok olur gider. Yapmış olduğumuz pattaya yemeğini muz yaprağının üzerine, en üzerine şöylece yakışıklı bir şekilde karidesleri koyuyoruz. Birazcık üzerine acı atacağız. Hemen üzerine biraz da şöyle kavrulmuş fıstık atıyoruz. Biraz önce hazırladığımız yapışkan pirinçli mango tatlısının şimdi sunumunu hazırlayacağız. Bu da kavrulmuş bezelye. Evet, hakikaten yapışkanmış. Şöyle ben biraz kopya çekeceğim. <laughs> Yoksa hemen çıkmıyor. Evet, biraz biz ilk kesimde ufaktan sınıfta kaldık burada. Şimdi biraz önce yaptığımız şurubu kullanacağız. Kavrulmuş bezelyeyi de hafif böyle dekorasyon için kullanıyoruz. Ve çiçekle böyle üzerini süslüyoruz. Bu Taylandlıların en sevdiği tatlı. Bu tatlıyı yemek için insanlar sıraya giriyor. Evet arkadaşlar, tatlımız hazır. Şimdi tadına bakacağım. Burada kavsoy, tam yam ve laapı denemeyeceğim. Çünkü bunlarda tavuk var. Helal kesime dikkat edenler burada bunları yemesin. Tabii bunların helal olanlarını yiyebilirsiniz. Bunların kendi etinizle kendiniz bizim tariflerle yapabilirsiniz. Eğer bu yemeği deniyorsanız yorumlarda yazmanızı bekliyorum. Bu tarifleri gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ben de şöyle öğrendiğim şekilde üzerine lime'ı yani limonu sıkayım. Yani burada sinekten kaçılmıyor. Doğal bir ortam, yapacak bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim. Harikulade. Hemen şunun da tadına bakayım. Bunu çok merak ediyorum. Evet, üzerindeki sosu da biz yaptık bu arada.
Sade yedim. Gerçekten çok lezzetli. Bir de mango ile beraber yiyeyim. Bakayım nasıl olacak. Nasıl bir tat verecek. Çünkü mangonun üzerinde çok duruyorlar. Gerçekten harikulade bir tatlı. Gösterdiğim tariften yapabilirseniz bunu denemenizi tavsiye ederim.